Ak Yatırım'ın TradeAll YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün varantları konuşacağız. Onur Akkaynak'la beraberiz. Onur, sen de hoş geldin. Varant konuşmaya devam ediyoruz. Çok önemli. Çok da detayları var. Birazcık istersen genel bir giriş yapalım. Yani piyasa şu an nerede? Sizde kaç tane varant var? Hangi dayanak varlıklar üstüne? Çünkü altın konuştuk, gümüş, petrol konuştuk, hisse senetlerini konuştuk. Bir kısaca toparlayalım mı? Ak Yatırım varantları evreninde durum nasıl? Yatırımcıların yaklaşımı nasıl? Şöyle bir genel kültür, bir giriş yapalım mı varantlara son durumla alakalı?
Tabii ben yatırımcı sayısından başlayayım istersen. Şöyle tabii varantlar 2010 yılından beri Türkiye sermaye piyasalarında var oluyor. Borsa İstanbul'da işlem görüyor zaten. Şu an için aktif iki ihraççı var. Süreç içerisinde Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği'nin paylaşmış olduğu data var. Orada varant yatırımcı sayısı konusunda sadece varant yatırımcısı değil birçok konuda bilgi paylaşıyorlar sağ olsunlar. Son dataya göre şu an için aktif ay sonunda varant tutan yatırımcı sayısı 10 bin dolaylarında. Bu şimdi zaman zaman 20 bin dolaylarına yükseldi, zaman zaman daha azaldığı günleri gördük. Tamamen konjonktürel, piyasadaki oynaklığa bağlı olarak değişiyor. Ama şu ana kadar kümülatif bildiğim kadarıyla 100 bin aşkın insan varant yatırımı yapmış durumda. Ki vadeli işlem ve opsiyon piyasasında vadeli işlem sözleşmelerindeki aktif yatırım sayısına benzer bir sayı var. Kendi içerisinde esasında bu ciddi bir sayı olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan Ak Yatırım bahsettiğimiz gibi daha önceki yayınlarda 2020 senesinin Mayıs ayında ilk varant ihracını gerçekleştirdi. Ve bu geçen görece kısa zaman içerisinde de çok ciddi anlamda yol aldı. Şimdi bir Ak Yatırım varantlarının dayanak varlıkları listesi bir tablo şeklinde var. Hazırladık. Gördüğünüz üzere hisse, endeks ve emtia olmak üzere 3 tane ana kritere ya da ana bölüme ayırabiliriz. Hisse senedi sayısı takdir edersin ki fazlasıyla zengin. 20'yi aşkın hisse senedi var. Arçelik'ten Yapı Kredi Bankası'na geniş bir spektrumda BIST 30'daki neredeyse tüm hisseler var sayılabilir. İşte BIST 30, 30 hisse var. 8 tane hisse yok zannederim hatırladığım kadarıyla. Tabii buradaki çeşitliliği de arttırma gibi düşüncemiz devam ediyor. Endeks üzerinde BIST 30 endeksi var ve DAX endeksi var. Almanya DAX endeksi bildiğin gibi. Emtia tarafında da Brent petrol vardı. Zaten geçtiğimiz ihraçta 2 hafta kadar önce ons altın ve ons gümüş varantlarını ihraç ettik. Böylece bu spektrumu ciddi anlamda arttırdık. Tabii şöyle de bir detay var. Burada biz dayanak varlıkları sayıyoruz ama zaten 21 hisseymiş, düzelteyim kendimi. Ama diğer taraftan da bu 26 dayanak varlıkta toplam işlem gören varant sayısı 500 dolaylarında. Sadece Ak Yatırım'dan bahsediyorum. Burada ciddi anlamda bir zenginlik olduğunu söylemek mümkün.
Peki Onur, şimdi tabii artık yatırımcılar epeyce her şeyin farkında ama yine de ara ara yani temellere dönerek konuşmakta bence bir ziyan yok. Şimdi bazılarında işte mesela şeyler geliyor, vade sonları geliyor. Ben yatırımcı olarak yani ben daha orta vadeli yatırımcı gibi görüyorum kendimi. Vadesinin sonuna kadar bu varantımı tutacağım, ona inanıyorum. Demek mesela nasıl bir şey? Birazcık böyle birkaç tane basit örnekten gidip sonra daha karmaşaya geçmek için soruyorum. Ne dersin mesela vade sonuna kadar varant tutmak ne anlama geliyor?
Şimdi varantlar zaten vadeli ürünler. Senin de belirttiğin gibi vade sonları var. Bu vade sonu ne kadar tutmak kendi içerisinde varanttan varanta göre değişebilecek bir strateji. Ama genel itibariyle varantlar daha kısa vadeli yatırıma uygun ürünler olduğunu söyleyebilirim ben. Yani uzun tutmak isteyen tabii ki de tutabilir. Kuvvetli bir beklentisi vardır yatırımcının. Ve örnek mesela Tüpraş. Şimdi biraz önce grafiğine bakıyorduk. 3 ayda 90 liradan işte 130 liralara kadar gelmiş bir çok kuvvetli bir performans. Olur da ben bunun 110 kullanım fiyatlı bir alım varantını almış olsaydım tabii ki de tutacaktım. Çünkü zaten fazlasıyla karda işlem gören bir ürün olacaktı. Ama böyle çok kuvvetli bir beklenti içerisinde değilsem o zaman varantları kısa vadeli kullanmam çok daha uygun. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bir, zaman değeri kaybediyor varantlar. Bu zaman değeri kayıpları süreç içerisinde yıpratıcı olabiliyor yatırımcılar için. Dayanak varlığın sabit kaldığı günlerde bile bu zaman değeri kaybı maalesef varantların tabiatında olan bir şey olduğu için işliyor ve yatırımcıyı yıpratıyor. Bu bağlamda ben zaman zaman günlük, haftalık gibi süreçlerden bahsediyorum yatırım ufku açısından. Tabii mesela bugün Merkez Bankası kararı vardı. Eğer böyle bir beklenti içerisine girdiyse yatırımcı o zaman yani dakikalık bile işlem yapabilir. Yani bu varantların işlem görme frekansıyla alakalı bir tane TKAQN diye bir tane satın varantı var. Türk Hava Yolları özelinde bir varant. Onu önüme getirdiğim zaman grafiğe yine bunu bir Bloomberg'den bir resmini çektim.
Ne kadar fazla tik ettiğini, yani ne kadar fazla fiyat kademesi değiştirdiğini gösteren bir esasında gün içerisindeki bir şey. Yani ben o grafiğe baktığım zaman 30 kuruştan başlamış. Dün Türk Hava Yolları %4 civarında bir değer kaybı yaşamıştı. Bu bir satım varantı. Ne oldu? Türk Hava Yolları %4 düştüğü zaman bu varantın fiyatı 30 kuruştan 48 kuruşa çıkmış aynı gün içerisinde. 18 kuruş, yani %50'yi aşan bir getiri. Tabii bunu alım varantı da götürü yapıyor aynı oranda. Şimdi o grafikte de gördüğümüz üzere yani 30 kuruştan 48 kuruşa kadarki süreçte yani benim sayamayacağım kadar belki 1000 tane kademe değiştirmiş. 1000 kere kademe değiştirmiş. Bunların hepsi mavi ile gördüğünüz alım fiyatı, turuncu ile gördüğünüz satım fiyatı. Buradaki bir kuruşluk makas içerisinde 1000 kere belki fiyat değiştirmiş. Bu noktaların her biri yatırımcılar için alma ve satma fırsatı. O yüzden kısa vadeli düşünmek varantlar için zaman zaman yatırımcılara daha olumlu sonuç olarak dönebiliyor. Ama tabii vade sonuna kadar tutmak için de yatırımcının beklentisi dahilinde mümkün olabiliyor.
Peki şimdi şeyi gördük mesela satım varantının hareket edişini gördük. Aslında biraz daha işte sofistike konulara öyle geliriz diye düşünüyordum. Sen bir açılış yaptın. Şimdi biraz vadeyi konuştuk. Biraz varantın değişimini gördük. Yani Türk Hava Yolları 4 puan düşerken satım varantı mesela gün içerisinde %60 kadar ilerleyebiliyor dedin sen. Mesela satım varantı ve alım varantının gün içerisinde henüz seans başında daha Türk Hava Yolları'nda mesela satış başlamadan önce çıkardığın grafik var. Zannediyorum ki iyi anlatıyor işi.
Evet.
Yani gün içerisinde mesela ne kadar ayrışabildiğini. Tabii ki varantlar zaten sonuçta yani directional denilen bir yöne doğru bahis alınan ya da işte bir iddiaya girilen ya da iddiasını yatırımcının ortaya koyduğu, kendini koruduğu ya da speküle ettiği bir ürün. O bakımdan bir istersen gösterelim mesela Türk Hava Yolları'nda yani canlı örnek bu daha yeni yaşandı 19, 20, 21 Ekim günlerinde olan hareketi alım ve satım varantları nasıl farklı fiyatlamış görelim.
Tabii onu hazırladığım grafikte rahatlıkla görebilirsin. Üst tarafta gördüğümüz Türk Hava Yolları'nın fiyat hareketi %4 civarında, biraz daha az gerçi ama %4 civarında bir düşüş yaşamış 20 Ekim tarihinde. Altında da yeşille gördüğün bir satım varantı, Kasım vadeli bir satım varantı. Sarıyla gördüğümüz çizgide alım varantı. Gördüğün gibi bunların değerinin ikisi de 30 kuruş civarlarında iki tane varant. 19 Ekim tarihinde ikisi de aynı, neredeyse aynı çizgide birleşir durumdalar. Ama ve lakin bu gelen Türk Hava Yolları'nın satışla beraber ciddi anlamda Alım varantı değer kaybediyor. Satım varantı da değer kazanıyor. Şöyle bir şey var. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Günün sonunda bunlar teminatsız ürünler olduğu için teminatlandırma yok. Yani hiçbir zaman ben istediği kadar düşsün bir yatırımcı olarak bana bir kurumdan ya da takas banktan teminat tamamlama çağrısı konusunda bir şey gelmeyecek. O yüzden değeri sıfıra düşebiliyor. Ama diğer taraftan değeri de %100'ün üstünde kazandırabiliyor. Şimdi Türk Hava Yolları biraz daha böyle %10 civarında bir hareket yapmış olsaydı göreceğimiz tablo şöyle olacaktı. Alım varantı %80 değer kaybetmiş, satım varantı da %150 değer kazanmış. Yani yatırımcılar şey diye bakıyorlar, işte neticede sıfırdan aşağı düşme şansı yok. En fazla sıfır olabilir. O yüzden %100'ünü kaybedebilir ama asimetrik bir getiri var. Yani böyle eğrisel bir getiri var. Eğer o sert fiyat hareketini yakalarsanız, ya bizim işte zaman zaman bazı yatırımcılarla konuşuyoruz, görüşüyoruz. Bir tane destek hattımız var, varant hattı. Diyor işte %300 kazandım, %400 kazandım. Bu tabii söylemek için burada çok teşvik edici konuşmamak da gerekiyor ama ya bunlar varantlarda olabiliyor. %100'ün üstünde değer kazanabiliyor.
Peki biraz frekanstan bahsettik. Mesela bizim yatırımcıların eğilimi ne yönde Onur? Aslında sen de geçen programda özellikle Asya'da filan bu işin çok gün içerisinde sık kullanıldığını, yani bizdeki tabirle yatırımcıların gün içerisinde devamlı döndüğünü, ciddi şekilde pozisyon açıp kapattığını konuşmuştuk.
Evet.
Bizde nasıl çalışıyor? Yani yatırımcıların eğilimi nasıl genel olarak?
Bizde de yani gün içerisinde dönen yatırımcı, yani amiyane tabirle dönen diyorlar borsa tabirinde. Yani alım satım yapan ve yüksek frekanslı işlem yapan yatırımcılardan bahsediyoruz burada. Genel tandans o yönde. Yatırımcılar işte bu fiyat hareketlerinde yani zaten millet olarak da biraz bu konulara birazcık daha hem aşinayız hem de biraz riski seviyoruz kendi içerisinde. Ondan dolayı dayanak varlıktaki yüzde işte yarım, %1, %2 fiyat hareketleri yatırımcılar tarafından bazen yeterli görünmüyor. O yüzden bu tarz kaldıraçlı varant gibi kaldıraçlı ürünlere ekstradan ilgi gösterebiliyorlar. Varant özelinde de gün içerisinde çok fazla işlem yapan yatırımcı oluyor. Tabii burada likiditenin piyasa yapıcılığı yardımıyla sağlanıyor olması yatırımcılara ciddi anlamda büyük pozisyonları alıp satma fırsatı da veriyor. Yani varant bir de şöyle bir soru geliyor yatırımcılardan. Ben ne kadar varant alabilirim? Bir lot bile alabilirsiniz. Sorunun cevabı o. 20 kuruşluk varanttan 20 kuruşluk yatırım yapabilirsiniz. Yani bu kadar küçük. Ama 1 milyon lot da alabilirsiniz. O likiditeyi zaten piyasa yapıcı kendi dayanak varlığından getirip yatırımcısına sunuyor. Yani dayanak varlığından kastım Garanti Bankası varantı konuşalım istersen. Garanti Bankası da hisse senedindeki alım satımdaki likiditeyi risk yönetimi yapmak amacıyla kullanıyor ihraççı ya da piyasa yapıcı. Orada yapmış olduğu risk yönetimi ve oradaki likiditeyi de varantlarına yansıtıyor. O yüzden bir lot almak da mümkün, 1 milyon lot almak da mümkün. Tabii bazı yatırımcılar işte uzun süreli tutabiliyorlar. Dediğim gibi varantın vadesi boyunca da tutan birçok yatırımcı zaten var.
Peki şimdi mesela bugün Merkez Bankası kararı vardı. Günlerden Perşembe. Gün içerisinde mesela Türk lirasında ciddi bir marj oluştu.
Evet.
Yatırımcı gözünden bakalım. Hem de biraz likidite tarafından sordun diye diyelim ki yatırımcılar için mesela böylesi bir gün ne ifade ediyor? Birazcık yatırımcı gözüyle ve piyasa yapıcı gözüyle anlatsana mesela böyle günler nasıl geçer? Nelere dikkat etmek gerekir? Nasıl para kazanılır böyle günlerde?
Tabii. Şimdi bir kere bugün hatta bu soru birden fazla yatırımcıdan geldi bize. Dediler ki işte ben varant konusunda biraz önce bahsettiğim asimetrinin tabii ki de farkındalar. Nasıl bir strateji uygulayabiliriz? Bu zaten çok standart bir opsiyon stratejisidir. Straddle veya strangle stratejisi var mesela. Bu yatırımcıların özellikle oynaklık beklediği ama yönünü kestiremediği. Çünkü işte biraz önce gelen faiz kararı piyasayı ciddi anlamda etkiledi. Bu olumlu olabiliyor, olumsuz olabiliyor. Yönünü bilemiyorsunuz. Çünkü tamamen bir karar sonucu ortaya çıkan bir şey. O minvalde yönünü kestiremediğiniz zamanlarda alım ve satım varantında ikisine eş zamanlı olarak yatırım yaptığınız zaman yönünden bağımsız olarak bu bir yatırımcısına kar sağlayabiliyor. Çünkü biraz önce belirttiğim gibi çok sert bir harekette varanttaki bir tanesi yüzde diyelim ki 70-80 getiri yaptı. Diğeri %70-80 kaybetmiyor. Çünkü zaman değeri zaten kaybı yok gün içerisinde neredeyse. Ondan dolayı hem alım hem satım varantlarında yatırım yapıp böylesi bir stratejiyi hayata geçirmek mümkün. Diğer taraftan tabii ki de biraz önce belirttiğim gibi varantlar kaldıraçlı ürünler olduğu için negatif tarafından da bahsetmemiz lazım. Kaldıraç çift yönde çalışıyor. Sadece yükselirken iyi de düşerken de kötü takdir edersin ki. Ondan dolayı biraz daha Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi sermayenin sadece sınırlı bir kısmıyla varantlara yatırım yapmak çok önemli. Bunu neden söylüyorum? Çünkü günün sonunda kaldıraçlı bir ürün. Ben tüm sermayemle yatırım yaptığım zaman kaldırıcı oranında, etkin kaldırıcı oranında bir etkiye maruz kalıyorum. Yani kimseye de tüm sermayesini böylesi bir kaldıraçlı ürüne yatırmasını da ne volatil günlerde ya da normal günlerde tavsiye etmediğimiz bir konu oluyor.
Bence çok önemli. Yani her ne kadar varantın vadesi olsa da işte kendi doğası gereği kısa vadeli bir iş olsa da yatırım ufku ya da bir insanın yatırım hayatı bir aksilik olmazsa inşallah Allah sağlık versin ömür boyu devam ediyor. O bakımdan onu biraz da öyle görmek lazım. Yani o gün bir %2, %3 varsa aslında hele ki kârsa bunlar aslında korkunç kazançlar.
Evet.
Yani bir yılda zaten kazanabileceğin para bellidir. O bakımdan daha uzun vadeli görmek, uzun vade içerisinde bile tabii ki kısa vadeli hareketler olabilir ama bunlarla yetinmek ve kasa yönetimi denen şeyi yapmak gerçekten elzem. Çünkü kısa vadeli mutlu hikayeler piyasada genellikle olmaz. Yani bu tecrübeyle sabittir. Onur, çok teşekkürler. Bugünkü yayının sonuna gelmiş oluyoruz böylece. Onur'a çok teşekkür ediyoruz. Hem yerinde uyarıları için hem de piyasa ilişkin verdiği detaylar için. Biz varantları konuşmaya devam edeceğiz. Keza yatırımcıların portföyünde mutlaka yer alması gereken korunma amaçlı ya da bazen spekülasyon amaçlı kullanılabilecek çok ciddi bir ürün, nitelikli bir ürün ve mutlaka her detayını bilmek gerekiyor. Sadece varantın doğasından ötürü zarar etmemek için o bakımdan da bu yayınların kıymetli olduğu kanaatindeyim. Herkese sağlıklı günler dileyelim. Bugünkü yayının sonuna gelmiş bulunuyoruz.